Evet, e, Oktay hani sözü bana verdi. Tabii ben bu esasında hani bana verilen bu hani şey içerisinde, süre içerisinde Sokrates'i bir yönden savunuyorum. Hani neden savunuyorum? Çünkü birazcık da Marx'tan geliyor bana. Das Kapital'de bir ara böyle Sokrates'e değiniyor. Sokrates çünkü baktığımızda hangi sınıftan olursa olsun insanların ölçülü ve düzenli yaşamadığını fark ediyor bir ölçüde baktığımızda. Çünkü tiranlar var ve kendisinin öğrencisi Alkibiades çok büyük bir hata yapıyor. Ee, iki tane şehir devletine savaş açıyor ve kaybediyor Atina. Atina kaybediyor. Atina çöküşün içerisinde. İnsanlar açlık içerisine giriyorlar. Hırsızlık olayları meydana geliyor. Tiranların e, bunca bu hareketlerinden sonrasında kendisi bunun halka yansıdığını da görüyor. Sokrates çok iyi bir sosyologtur aynı zamanda. Çok iyi bir eleştirmen olduğu kadar bir sosyologtur. Ve Marx işte Das Kapital'de nasıl bir toplumun yozlaşma içerisine girdiğini Sokrates üzerinden, Sokrates e, kullanarak da yap, yapar. Hani şeyi de kullanır, Shakespeare'i falan da kullanır. Yeri gelince Dante'yi de kullanır. Çünkü Dante'nin cehennemi gibidir esasında der toplum. Sokrates de ne yaptı? Oradaki toplumu aynı olay esasında. Çünkü e, o zamanda da bir politik ekonomi vardı. Bu zamanda da bir politik ekonomi vardı. Sınıfsal bir savaş vardı. İnsanların son derecedeki son derecede haksız olarak bir eşitsiz bir gelişim içerisinde olduğunu da savunuyordu. Bunun ahlaksal açıdan geldiğini Sokrates'ten yararlanarak söylüyor. Ama tabii ki de hani Marx e, yönelimiyle Sokrates'i önemli karşılıyorum ama ben şunu söylemek isterim. Sokrates e, gençken Anaxagoras'tan etkileniyor. Anaxagoras'ın çok büyük bir etkisi vardır felsefe tarihinde. Sokrates hani usçu dedi ya, Oktay çok haklı bir noktada usçu dedi. Nus, Nus'tan gelir. Ana, ilk nus dediğimiz ilk nus kavramını Anaxagoras ortaya atmıştır. Veya normal gündelik hayat içerisinde kullanılan nus terimini bir töz olarak göstermiştir. Şunu der o Anaxagoras: evrende bir e, evrende bir karmaşıklık vardı, bir düzenli düzensizlik vardı. Nus meydana geldi. Nus bir düzenliliği e, düzenliliği esasında her yerde tesis etti der. İşte Sokrates de ondan etkilenerek, ha demek ki biz şunu düşüneceğiz. Bu denli nus evrende varsa insanda da vardır. İnsan bu bu durumda e, aklını kullanarak, sadece aklı yoluyla bilinçli bir varlık olarak her şeyi yer, yerine getirebilir ama ne olacak? Erdemli bir insan olacak. Erdemli bir insan ahlaklı bir insan olacak. Şimdi bu işin bu şekilde başlatılması Anaxagoras'tan geliyor.
Ondan öncesinde, Anaksagoras'tan öncesinde evrendeki ana töz birazcık da Heraklitosçu anlamdaydı Yunan düşüncesinde. E, Nietzsche'nin belirttiği üzere. Sürekli ikiz, ikisel yani dualist bir e, çarpışma var. Apolloncu ve Dionysusçu bir tar- e, çarpışma vardır Yunan dünyasında. E, Yunan e, mitosu gerçekten diğer mitolojilere baktığımızda, özellikle Norse mitolojisine baktığımızda gerçekten hayatın içerisindeki o dualist karşıtlığı çok güzel bir şekilde e, sanatta da, müzikte de, e, gündelik yaşamda da veya tarih konusunda da her türlü şeyde yorumlayabiliyordu. İşte bu denli dengeyi Sokrates alt üst etti. Peki bu Nietzsche'nin Sokrates'ten alıp veremediği nedir? Sokrates hakkında daha başka ne söylemektedir? Çünkü Sokrates demek e, birazcık da Nietzsche demek. Çünkü Nietzsche'yi etkiliyor Sokrates. Bir adamı eleştiriyor, bir, bir kimse, bir filozof bir şeyi eleştiriyorsa da ondan da etkilenmiştir. Şunu demektedir, birazcık e, burada açıklamaya çalışacağım. Sokrates plebtir diyor, eğitimsizdir. Gençliğinde kaçırdığı dersleri kendi başına çalışarak telafi ed- etmemiştir. Dahası çok çirkindir. Burada birazcık işte şeyin içerisine giriyor. Kendisinin söylediği gibi doğa ona en şiddetli tutkuları bahset, bahşetmiştir. Şimdi bu doğanın kendisine bahşettiği duygular Yunan dünyasındaki tercümesi daimon, daimonlar. Bir insan başına hiç böyle gerçekten hiç düşünemediği bir olay başına geldiğinde şunu der. Aa, daimonlarım beni harekete geçirdi. Veya buna sebep olan daimonlar. Demek ki şunu diyordu Yunan, Yunanlı bilgeli, Yunan bilgeli. Demek ki insan o kadar da akıllı bir varlık değil. Yani Freudçu anlamda tartışacak olursak o kadar da bilinçli bir varlık değiliz. Kendi içimizde hep kısıtlamaya çalıştığımız veya kısıtlayamadığımız bir yön var. İşte bu yön diyor Dionysus, şey, e, Nietzsche ve Yunan bilgeliği işte Dionysus'tur bu. Bu Dionysusçu kült, hemen söylemek istiyorum, Sokrates'in tam da zamanı içerisinde kendisini gösteren bir düşüncedir bakın. Milattan önce altıncı yüzyılda ortaya çıkan, e, milattan önce beşinci yüzyılda meydana gelen, tam doruk noktasına çıkan, trajediyle birlikte doruk noktasına çıkan durum, Sokrates'in son derecede haz almadığı, nefret ettiği bir durum. Çünkü Dionysusçu ditirambik köken neye dayanır? İnsanın bu bilinçli olmayan tarafına dayanır. Sokrates şunu diyordu, insan mükemmel bir varlıktır. Platon'u etkileyen düşünce vardır. Aristoteles'i burada etkileyen bir düşünce vardır. İşte dünya merkezci düşünce. Dünya merkezci bir düşünce. Sokrates evren ve doğanın merkezinde insanın olduğunu, insanın hayvanlardan ve diğer canlılardan farklı olarak her şeyi bilebileceğini göstermektedir. İşte bu bir de dekadanstır. So, şeye göre, Nietzsche'ye göre. İnsan öyle mükemmel de bir varlık değildir. Ee, hemen şuna gelmek istiyorum. Hani e, Oktay da aydınlanmaya biraz e, burada getirdi konuyu.
Çok haklı bir şekilde. Şimdi Rousseau tabii ki de hani doğaya dönüş, insanlar bir dekadansın içerisinde, toplum bir çöküntünün içerisinde derken bile insanın esasında kökeninin iyi olduğunu, aslında insanın iyi bir insan varlık olduğunu, mükemmel bir varlık olduğunu da söylemek ister. Ancak Hobbes, e, Freud, Darwin özellikle hiç de böyle olmadığını, insanın son derece kusurlu bir varlık olduğunu söyler ki presokratikler de bunu söylemektedir. Ee, bir kısmı presokratiklerin bir kısmı da bunu söylemektedir. Ancak Sokrates'e baktığınızda insan her şeyin merkezinde durmakta olan bir canlı olarak kendisini gösteriyor. Oysa öyle bir şey değil. Yani Sokrates'in, yani Platon'dan okuyoruz ama eğer öyleyse de epistemolojisi bile çok ciddi bir büyük bir hataya sahiptir. Karl Popper bunun hakkında çok güzel bir kitap yazmıştır presokratikleri anlatırken. Ee, şunu der Karl Popper. Ya bu denli bir adam epistemolojiyi bile bize yanlış bir şekilde göstermiştir. Çünkü şunu diyor, presokratikler bir deney ve gözlem yaparak bir tümden gelimsel ve tüme varımsal bir çıkarımsal yaparken e, Sokrates şey der, ya biz güneşin yansıdığı şeylere bakamayız, nesnelerin özüne bakamayız. Çünkü onlar görünüşler dünyasıdır. Bu denli gelişen ontoloji ve epistemolojik düşünce Platon'u da etkiliyor tabii ki de, kendi düşüncesini de oluşturuyor ve ahlak felsefesini de meydana getirmiş oluyor. Ve ahlak felsefesi de diğer ontoloji ve epistemoloji meydana getirmiş oluyor. Çok uzattım konuyu, çok özür diliyorum. Ee, şuna getirmek istedim konuyu. Oktay'ın dediği üzere işte e, ben hiçbir şey bilmiyorum lafı. Bilmedim, böyle bir lafı var, tam telaffuz edemedim. Ben hiçbir şey bilmiyorum, hep öğreniyorum lafı der Nietzsche. Esasında bu sahte bir şeydir, bir, bir öylesine bir söylemdir. Oysa ki Sokrates her şeyi bildiğini esasında açık beyan etmiştir. Hep bütün tartışmalarında kendisinin haklı çıkmasını sağlayan yön de budur. Ee, kendisi bu daimoncu olan düşüncesiyle birlikte ne zaman sıkışsa, kuyruğu bir yere sıkışsa, bir soruya cevap veremese kendisine, kendisini sıkıştıran insanlara şey diyor, bu bana daimonlarımın söylediği bir şey anlamında bir e, esasında bir dönüş, geri dönüş yapmaktadır Sokrates. Maiotikası vardır. Hep bildiğimiz o doğurtma. Çünkü annesi kendisinin ebesidir, e, ebedir. Ve der ki aynen öyle, benim annem ebeydi.
Sokratik metodoloji.
Hani bir nasıl ki işte akıl da der, bir düşünme gibi şey, akıl bir aynen bilgi doğurur der.
Bilgi doğurur.
Ya çok ilginç bunlar. Ee, Yani hep kendi kendi metin metinlerinde hep Sokrates haklıdır. Platon'a baktığımızda Sokrates hep haklıdır. Ksenofes, Ksenofes'e baktığımızda da onu da okuduğumuzda Sokrates hep haklıdır. Yani ben şurada da yanılmıyorum diyemez veya demek de istemez. Böyle bir yönelimi de vardır. Tabii bu adam bütün her şeyini ahlak felsefesi üzerine inşa ettiğinden dolayı da Nietzsche çok büyük sorunları var demektedir kendisinin. Tabii sen bir şeyler söylemek istersen söyle, ben de birkaç bir şey söyleyeceğim. Çok uzat.
Şimdi e, yo, çok güzel oldu bence. Çok yapıcı bir tartışma oldu. Hele ahlak felsefesinin doruk noktasından bahsediyoruz sonuçta. Ee, ilk çağ felsefesi alırken tabii ki Sokrates'ten daha detaylı bahsedecektik. Çok iyi oldu hatta uzaması. Yalnız ben şöyle bir sadece eleştiride bulunacağım. Karl Popper'dan bahsettiniz. Zaten bence Karl Popper'ın inşa ettiği pozitivist okul her şeyi aşırı ampirik ve deneysel bir şekilde ele alarak ilk hatayı yapıyordu. Gerçekten de evet, Antik Yunan felsefesinde şu var. Sulzbacher de bu arada bundan bahseder. Bir daha Platon ve bu, e, e, aynı şekilde bu şeyde de vardır. Doğasya'da da vardır. Formal ve maddi olanı aşıp eleştirel bir ussallıktan bakabilmek, eleştirel bir perspektiften bakabilmek. Bunun şu anlamda en azından bir ilerici bir yönü olduğunu düşünüyorum. İnsanın kendi içinde e, yani salt deneyimlerden ve nesnelerden bağımsız da bir özne olabilmesi, özneye ulaşması, kendi aklını kullanması, kendi bilincine ermesi. Fakat evet, şu konuda da kesinlikle katılıyorum. Platon diyaloglarında da öyledir. Platon'un Devlet kitabında bile öyledir. Hep Sokrates ağzıyla konuşulur. Ve hep şey, <laughs> Sokrates kazanandır, Sokrates haklı olandır. Öyle bir durum da var gerçekten. Ee, Oktay, sen ne düşünüyorsun bu konuda? Yani daha eklediğimiz konular hakkında Sokrates.
Oktay'ın Oktay'ın galiba bir sorunu çıktı herhalde. Sondan bağlanır.
Hı.
Ee, şimdi ya bu adam Sokrates'in esasında çok büyük bir getirdiği bir şey de var e, düşünme açısından. E, birazcık bu Sokratik, Sokratik düşünceyi aşabilmek adına tabii ki de e, Rönesans'tan sonrasında özellikle duyumcu filozoflar bunu aşmıştır birazcık da. Hani öyle görünüşler dünyası, işte ideal dünyası falan, bunlar mesela bunları aşmıştır onlar. O yönüyle mesela ilk Oakland'lı William buna değiniyor esasında. Sokrates'e tabii değinmiyor ama e, skolastik düşüncenin içerisinde gelişen birazcık da Sokratik fikirlerin eleştirisini yapmaktadır e, Oakland'lı William. Ve şunu söyler, biz bir şeyi deneyimleyemiyorsak, yani sizin o e, erdem, yani evrensel e, ahlak yasasını oluşturan o a priori kavramları biz bir nesne üzerinde deneyimleyemiyorsak, bir zaman mekana bağlı olarak gelişen durumlar, eylemler içerisinde biz bunları e, ortaya koyamıyorsak bunlar geçersizdir der. Yani çok önemli bir şey.
Bu işte aşırı hı hı, şey gibi geliyor bana. Bu e, dediğiniz gibi zaten bu a priori ve ön sahibi gerektirip işte a posteriori bilgiye tahmin odaklanan deney merkezi yaklaşım da sanki son iki yüz yılın e, endüstriyelleşmiş ve kapitalistleşmiş toplumun felsefi bir altyapısı gibi geliyor. Yani her şey deneylere vesaire indirgeniyor ya, daha etik, ahlak ve e, daha yine insanın toplumsal eylemi geliştirmesini sağlayan metafiziksel kavramların bir yadsınması sanki söz konusu gibi geliyor bana. Şey, e, sesiniz kapalı.
Ya gerçekten kusura bakma, özür dilerim.
Estağfurullah.
E, Mesela Goethe şunu söyler bu akıl hakkında e, Faust eserinde. Tam da bu Kant'ı eleştiri yapar. Çünkü Kant'a baktığımızda Sokrates gibi bir şeye dayalıdır. Gerçekten hani yanlışlamakta çok zorlandığımız, çünkü adam öyle bir sistem yaratıyor ki işte ontoloji, epistemoloji, saf aklın eleştirisi, ondan sonrasında pratik aklın eleştirisinde bu e, şeyleri eleştiriyor. Tabii ki de David Hume'un, özellikle İngiliz filozoflarının, İngiliz ampirizminin e, bu ahlak felsefesi üzerine tartışmalarını da kapsayan olan eleştirilerini de öne koyuyor. Ve bir evrensel ahlak yasası olduğunu söylemek istiyor kendisi. Goethe de ona karşı olarak Faust'ta şunu söyler. Görüyorum sadece insanların acı çektiğini. Dünyanın küçük efendisi aynı ve ilk günkü gibi acayip. Biraz daha iyi yaşayacaktı. Vermemiş olsaydın ona gök ışığında bir parıltı. O bunu buna akıl diyor ve sadece her e, her defa her defasında daha da hayvanca yaşamak için kullanıyor diyor mesela. Burada çok ilginç bir şey, hani Sokrates dedim ya, ya bu akıl dediğimiz şey seni hayvandan farklı bir tutan veya senin içindeki o hayvansal içgüdüleri tamamıyla bertaraf edecek, ortadan kaldıracak bir unsurdur demesi gerçekten çok e, insana uyumsuz olan e, bir durumdur. Yani dediğim gibi yani üç adamı söylerim her zaman için. Hatta Sade'yi de eklemek isterim. Marquis de Sade, Freud, Nietzsche, Hobbes ve İngiliz filozofları gerçekten insanın son derecede öyle e, sadece aklını kullanarak her şeyi meydana getireceğini ve tamamıyla bir mükemmele erişeceği görüşünü e, bir kenara koyarlar onlar. Yani Sokrates hakkında yani düşüncelerimiz birazcık daha hep onu eleştiren yönde ama e, Katkıları olmuştur. İşte o katkılarından bir tanesi ise Kinikler ve Kirene Okulu'dur. Ya baktığınızda Platon'un öğrencisi var, bir de Kinikler var. Bir de Kirene Okulu var. Bunlar Platon'dan anlaşamazlar. Hani Diyojen, Diyojen'le arasında bir şey vardır, bir epistemolojik bir kriz vardır. Ya sen o atlardan bahsediyorsun ama ben o atlığı göremiyorum der Platon'a. Böylesine bir insan, yani Platon'da, Kinikler'de Kirene Okulu da Sokratik okullar içerisine giriyor. Şimdi ben bazen şöyle düşünürüm ve Nietzsche'yi eleştiririm. Acaba Nietzsche çok fazla mı Platon üzerinden e, gidip Sokrates'i okumuştur? Çünkü Sokrates'e baktığımızda hiçbir eseri yoktur. E, Ksenofanes'in bir yorumu vardır. Diyojenlerin, Diyojen'in kısa yorumları vardır. Yani yanılmıyorsam fragmanlarda biraz bahsediyordu üstü kapalı bir şekilde. Bir de o zamanın e, yaşadığı işte o zamanda yaşayan işte tarihçiler de var. Hani
Filozoflar Üzerine Düşünceler kitabı mesela var.
evet evet yani çok ilginç bu durum. Yani Sokrates hakkında konuşuyoruz ama acaba Platon üzerinden mi okuyoruz hep? Ben bunu hep düşünmüşümdür.
Bu konuda evet çok iddia var ya. Mesela e, şöyle bir gerçekten tezatlık var. Yani ahlak ve felsefe teorisi nasıl konuşuyorduk ama hani ikisini bir özdeş olarak ele alırsak mesela siyaset teorisinde bildiğiniz üzere Sokrates'in de e, Platon'un da otoriter, o da e, sistematiğini bürokrasi üzerinden şekillendiren yapıyı şekillendirdiğini iddia edilir. Ve mesela yine ben bununla ilgili birkaç akademik yazı okudum hatta. Eğitim felsefesi de bile çok fark vardır. İşte Platon oligarşik bir zümreye ait görür eğitimi. E, Sokrates'e baktığımızda mesela hem Platon tarafından Sokrates yine devletin otoriter ve oligarşik bir yapı olması gerektiğini savunan bir insan olarak gözükür. Hem de üst zümre, gerçek hayatına ama bakıldığında tam tersi üst zümreye karşı halka ve kölelere eğitim veren bir insan. Çok ilginç bir konu gerçekten bu.
Hı hı. Evet. Ee, şöyle bir durum var. Ee, Nietzsche şunu der. Bak bunu söylemeyi unuttum. Presokratikler çok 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 e, önemli konular konularda bir şeyi kanıtlama ihtiyacı duymazlar. Ancak önemsiz konularda bir şeyi kanıtlama ihtiyacı duymaya çalışırlar. Sokrates'te ise bu tam tersi. Önemli konular o kadar yani diyalektike edilmiştir ki yani kanıtlamaya dayalı olarak yapılır ki önemli konularda e, gerçekten değişik gelebilir size. Presokratikler önemli konularda kanıtlamaya gerek duymaz. Çünkü açık ve seçiktir her şey. Ancak önemsiz konular, konularda yani sorun haline gelen e, problemlerde bir diyalektiğe başvurmayı tercih ederler. Ya Sokrates her şeyi sorun haline getiriyor. Ya bazı şeyler çok açık seçiktir. Yani evrende bir dualizm yok, evrende bir merkezcilik yok. Hadi gelin her şeyi akılla temellendirelim görüşü yoktur. Böyle bir dünya yoktur. En önce bunu tartışalım. Ee, yani ben Sokrates'i ve Sokratik düşüncenin gerçekten çok büyük bir e, etki alanı yarattığına katılıyorum ama her zaman şudur, presokratikleri okuduğunuz zaman, presokratikleri özümsediğiniz zaman Sokrates'i gerçekten çok eleştirel bir şekilde bakıyorsunuz. Çünkü e, tekrar ediyorum burada, e, felsefedeki hakikati ve telosu ahlaka dayalı olarak yapmak gerçekten çok tehlikeli. Çünkü ahlak dediğimiz şey bence sonra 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 ortaya çıkabilecek bir şey. Önce evren var, yani seni kuşatan bir doğanın bir ontolojisi var. Sonra sen o doğa üzerinden neleri bilebiliriz, neler hakkında konuşabiliriz. Ee, ben bu önümdeki bilgisayarın olup olmadığını tartışırım. Sonra bu bilgisayarın nasıl bir bilgi düzeyi üzerinde formasyonu olduğunu tartışırım. Daha sonrasında şunu diyebilirim. Bu bilgisayar bana yararlı mı? Çok zaman geçirdiğimde benim beni nasıl etkiler? Veya bu bilgisayarda hangi e, sitelere girersem, hangi insanlarla konuşursam bana zarar verir vermez. İnsanlarla buradan konuşurken ahlaklı olmalıyım, olmamalıyım. İlk önce böyle bir sıralı gitmelidir. Presokratikler bu sırayı ortaya koyuyorlar. Çünkü ilk önce ontolojik, seni belirleyen unsurlar. Sonra bu belirleyen unsurların üzerine bilgisel bilgi formatında tartışabilme, ondan sonrasında bir ahlaki ölçüt belirleme. Bunun ahlakla,
Yani siz hı, daha o zaman I Q üzerinden şekillenecek bir ahlak anlayışını aslında doğru buluyorsunuz. Doğayla bütünleşmiş ve doğanın bir parçası haline gelmiş bir ahlak esas.
evet, evet, tabii ki de. Presokratiklerin bize vermiş olduğu durum budur. Spinoza'da öne çıkan bu durumdur. Yani bu durumdur.
Evet, panteist ahlak.
Tabii. Tabii yani e, Etika'nın ilk bölümünde ontolojik tanrı kanıtlaması var.
Panteist yani.
Sonra nasıl bilebiliriz? Nasıl bir bilgiye ulaşabiliriz? Duru bilgiye, açık seçik bilgi, yani Descartes'çi olan açık seçik bilgiye.
Ontoloji, yöntem, ahlak aslında baktığımızda.
Tabii, tabii kesinlikle öyle. Yani bu adam şey diyor direkt, bu senin yaptığın, bu senin söylediğin, ontolojik bağlamda söylediğin, bilgisi, bilgi bağlamında söylediğin şey ahlaklı mı diyor sana direkt. Bana sana direkt bunu diyor yani. Sen burada oturmuşsun böyle presokratiklerle tartışıyorsun. E, Sokrates arkadan geliyor diyor ki ya sizin bu konuştuğunuz şey hangi ahlaki ölçüte uyar? Erdemli midir? Size geliyor ve siz şöyle bakıyorsunuz. Ve gerçekten Sokrates'i bu kadar dışlamasının sebebi de o Yunanlıların nedeni budur. Çünkü alışık olmadıkları bir düzeydi.
Ee, ben çok teşekkür ederim. Gerçekten Sokrates'i de bu şekilde tartışmış olduk. Ee, yani çok güzel bir tartışma açtı Ilgar. Ee, Oktay da teknik problemlerden dolayı düştü ama e, sonunu çok güzel bağlayabildik. Ee, çok teşekkür ederim.
Ben asıl çok çok teşekkür ederim. Çok güzel bir gerçekten münazara oldu. Ee, bu arada e, izleyicilerimiz için söylüyoruz. Bu ahlak felsefesi üzerine yayınlayacağımız serinin ilk bölümüydü. Ee, yani daha ilk çağ felsefesi, antik çağ felsefesi üzerinden ahlaki yorumları, etik değer yargılarını ele aldık. Ardından orta çağ, yeni çağ ve daha modern kapitalist toplumun değer yargılarına da e, değinmeye çalışacağız, irdelemeye çalışacağız. Ve aynı zamanda bu seri haricinde de tabii yine felsefi ve edebi içerikler yayınlanmaya devam edecek. Ee, çok teşekkür ederim gerçekten program için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ee, mutlaka yine e, yeni programlı programlarda YouTube'da düzenli video yapmaya çalışacağız. Tabii bunu daha kalabalık bir şekilde yine bir moderatör eşliğinde yapmayı düşünüyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. E, videomuzu, videomuzu mutlaka eleştirin, yorumlar yapın. Çok teşekkür ediyorum.